Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte futbol oyununun ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Video geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yedi kanalıma da like atıp abone olmayı unutmayın. <coughs> Arkadaşlar bu ikinci bölüm futbol oyununun ama arkadaşlar bu futbol oyunu kötü, yani az megabaytlı. Yani arkadaşlar daha bir futbol oyunu istiyorsanız yedek kanalıma abone olun. Çünkü arkadaşlar bunda e, çok iyi çok iyi oyunlar yüklenmiyor. Eski olduğu için, eski cihaz olduğu için tabii ki. Evet arkadaşlar şu an e, e, biliyorsunuz önceki bölümde bir tane lige katılmıştık. Şimdi ligimizin ikinci maçını yapıyoruz. Vales takımıyla oynayacağız. Bu sefer kıyafet, ay kıyafet deyip duruyorum ağzıma. Şey, formalarımız böyle olsun. Ya amına koyayım kıvayırın. Şu interneti kapatayım ben amına. <clears throat> Aa, bir şey yapmayı unuttum. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye. Evet arkadaşlar tamam, devam ediyoruz. Arkadaşlar neden durdurdum şeyden bir önceki videoyu daha silmedim. Yani hemen şimdi çekiyorum. Daha videoya tam on dört dakika falan olmuş. İkinci bölümünü hemen şimdi çekiyorum. Hop aldık. Ver pas. Amına koyayım. Hadi gençler. Hop helal Tonguç. Şut. Hadi şut. Gol. Türkiye bir, Vales sıfır. Orada Davut Vales. Vales değil. Yani Vales değil, tam YouTube kanalı var. Evet, Torun atıyor, alıyor, çekiyor, vuruyor. Skor bir sıfır C C. <clears throat> Oyuncuların ismini görebilsem karşı takımdaki söyleyeceğim de. Şimdi sadece bizimkileri söyleyeyim. Şimdi Orali. Oreli. Oreli. Uy! Abi nasıl vurdu? Türkiye bir, Vales bir. Bir saniye, takım ayarları. Kim var? Savrat. Sami. Abi kim çıksın? Ee, Ginol'u çıkartalım. Çıkartma var mı bu oyunda? Dur aynen. Şuradan değişiklik. Değişiklik okey. Ee, Atatürk güç falan. G K diyor. Şuradan bu Torun. Torun yerine kim girsin? Nereden seçiyoruz? Bu ne amına? Ne oluyor?
Ee, Roboy, Uyruk Turkey, yaş, boy, kilo falan filan. Oyuncu burada değiştirme yok galiba. Emin değilim. Tamam, geri gel. Geri gel. Geri. Tamam, kısa bas. Mehut. Samih'e geçmiyor. Şimdi Sarvat almaya çalışıyor. Yekun almaya çalışıyor ve son anda Vilkun. Vilkun. Vilkun açtı. Samih'e doğru. Samih sıçtı. Tamam. Tonguç. Samih. Samih olmadı. Olmadı. Tonguç. Torun. Torun. Tonguç değil. Torun aldı. Torun. Son anda kaleci. Şimdi tekrardan Torun. Torun sıçtı. Biraz hızlı oynayın. Değiş, odak değiştir. Tamam. Tonguç olmadı. Odak değiştir. Odak değiştir. İkun aldı. İkun pas verdi. Günol. Günol. Samih'e doğru geçmiyor. Odak değişti. Ne oldu? İlk yarı bitiyor. Sonraki devreye geçelim. Evet, başladık. Şimdi Torun almaya çalışıyor oluyor. Amra. Amra alamıyor. Bultu. Bultu kayıyor. Falcao. Kart verilmiyor. Ve son anda Vilkun. Vilkun açtı ortayı. Samih'e doğru geçmiyor. Geçti. Hayır. Helal lan Bultu. Bultu. Vilkun. Aç oğlum. Vilkun. Kaleye geç. <laughs> Kaleci dışarıda atamadı. Samih. Samih. Samih geçti herkesi. Samih. Gol son anda kaleci. Son anda kaleci. Son anda. Şimdi Amra. Amra sıçtı. Sarvat. Amra verdi pasını. Yarrak gibi bir pas. Buradan Sarvat. Güzel Sarvat verdi. Mehut. Mehut alırsın oğlum onu. Aga be. Torun.
Nehut. Nehut alırsın Nehut. Olmadı. Toncuy. Toncuy. Toncuy da alamadı. Şimdi Ginol almaya çalıştı. O da kaçırdı. Şimdi geliyorlar. Morel alıyor. Şut çekiyor uzaktan. Same'ye doğru bir pas olmuyor ama Same alıyor. Same'ye pası veremiyor. Ve maç bir bir bitiyor. Arkadaşlar bu bölümde iki maç oynayacağız. Çünkü bir öncekinde çok fazla konuşmuştum. Şimdi hızlı hızlı geçiyoruz. Scotland. Maçımız Scotland'la. Evet. Direkt geçelim ikinci maçımıza. Her bölümde iki maç yaparız. İlk bölümde iki maç yaparız. Evet. Same. Verdi Mehut. Mehut Torun. Same. Same sıçtı. Same aldı. Same çekti. Vuramadı. Ya vurmuyor lan. Amra alamadı son anda. Şimdi Morelli. Morelli. Ağzına sıçayım Morelli. Ekur. Kısa pas. Toncuy. Toncuy. Same'ye doğru. Same gidiyor. Nereye gidiyor? Nereye? Toncuy. Toncuy. Torun. Torun. Bok gibi bir pas. Torun tekrardan aldı. Torun. Torun. Vurdu. Kaleci son anda Mehut. Vur hadi Mehut. Şimdi Mehut. Mehut. Dışarı. Evet görüyorsunuz. Son anda ya. Şimdi Same. Same. Mehut alırsın. Olmadı. Mehut alamadı. Same. Hop. Güzel. Güzel. Hadi lan Güzel. Uy son anda Wilson. Wilson açtı. Mehut'a doğru. Mehut indiremedi. Şimdi Sarvat alır mı? Şimdi Amra. Şimdi almaya çalışıyor. Son anda Wilson. Son anda Wilson. İkinci tutuşu Wilson'un. Aç Wilson. Same. İndiremedi. Son anda Amra alıyor. Amra pasını veriyor. Mehut Torun. İlk yarı bitiyor. Son dakikaya geçiyoruz.
Mehut, Torun, Torun, Torun. Olmuyor, olmuyor. Oluyor, Torun aldı. Torun. Verdi Gikun. Gikun. Gikun pasını verdi. Tonca geçmiyor. Geçmiyor. Hayır, çok hızlı geliyorlar. Şimdi Günel almaya çalışıyor. Günel. Günel. Yine kayar. Faul kararı. Günel kırmızı kart mı? Nasıl kırmızı kart lan? Abi Günel kırmızı kart aldı. Nereye atlayayım? Ya abi ya. Ya şaka gibi, yemin ederim şaka gibi. Beleşçi. Mehut. Toncuy. Sami. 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 Son anda kaleci. Son anda, son anda. Gikun indirdi. Gikun gidiyor. Gikun'a Gikun'a kaydılar. Faul beklentisi Türk kırmızı beyaz oyuncularda. Şimdi Vilkun. Vilkun açtı ortayı. Sami kafa vurdu. Olmadı. Torun alamadı. Mureli çok güzel. Pası geçmiyor. Tekrardan Mureli. Torun. Sami. Ne oldu? Offside kararı. Aynen. Şimdi Songu'yu alamadı. Gikun. Hocam ne var? Yok şey. Şey yapma. Son anda Vilkun tekrardan. Vilkun. Aç oğlum. Mehut. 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 Mureli. Mureli sıçtı. Gikun. Gikun. Sami. Hocam Sami'ye kaydılar. Faul beklentisi var tekrardan kırmızı beyaz oyuncularda. doksan dakikanın sonuna geliyoruz. Türkiye sıfır, Scotland bir. Kaybettik. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar da kaybettik. Bir dahaki kupa maçına geçeceğiz. Ben şimdi bir tane kupa maçı ayarlayayım. Bir maç yapalım, sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar kaybetmemişsiniz. Tekrardan devam veriyor muyuz? Kaybettik ama tekrar devam edebiliyormuşuz kaldığımız yerden rakiple. Şimdi Maç başlıyor. Türkiye Scotland maçı. Ve Türkiye'nin oyuncuları görüyorsunuz. Şimdi Mehut direkt kaptırdı topu. Baskı yapıyor. Savrat aldı. Savrat verdi. Gikun oynadı. Mureli. Mureli. Same. Same aldı. Same. Same. Biraz daha hızlı gelebilir misin Same? Amra indiremedi. Şimdi hop son anda Amra. Pas veriyor. Nehut. Nehut son anda kaleci. Şimdi kaleci açtı. Gikon indirdi. Torun. Verdi Same. Same Torun'a doğru bir pas geçmiyor. Şimdi Torun almaya çalışıyor, alamıyor. Murel aldı. Murel verdi Nehut. Nehut. Nehut yetişmeye çalışıyor. Nehut. Nehut çekti, vurdu. Nehut son anda kaleci. Son anda. Aga be. Ginöl. Hadi Ginöl. Helal lan sana Ginöl. Ginöl. Tongu. Toncuy. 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 Helal lan sana Toncuy. Same. Hocam Same'yi siktiler. Hop. Helal lan sana Ginöl. Allah'a şükür bir faul. Şöyle bir şut Ginöl'den. Şut atılabilecek bir pozisyon değilmiş. Hop. Hayatına kayarım. Sarı kart. Geri gel şuradan geri. Hadi başlat. Başlat yarı. İlk yarı sıfır sıfır bitiyor. İkinci yarı geçiyoruz. Evet. Şimdi Scotland takımı Türkiye çok iyi bir baskı yapıyor. Ama Türkiye direniyor yenilmemek için. Şimdi Günel baskı yapıyor. Günel topu alamadı, geliyor son anda Wilkun. Şimdi kaleci Wilkun açtı. Nehut indiremedi. Şimdi Savrat alabilecek mi? Alamadı. Şimdi Amra alırsın. Hadi olmuyor. Olmuyor. Mureli. Mureli aldı. Mureli verdi. Torun. Torun amına koyayım seni.
Savrat. Amra aldı. Amra. Çok kötü bir vuruş. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Göt gibi. Lan ananı sikeyim Toncu'yu, nereye gidiyorsun? Gökhan. Bak Toncu'yla senin hayatına kayarım. Haberin olsun. Dur sonra Wilkun. Wilkun kaleci Wilkun. Bunun gibi adam olacaksınız işte. Wilkun gibi. Kaleci gibi kaleci Wilkun. Şimdi bok gibi gidiyor Türkiye. Türkiye boktan bir maç yapıyor. Şimdi Skandal geliyor. Son anda Wilkun. Wilkun, Wilkun, Wilkun. Wilkun olmasa kalede herhalde biz bitmiştik. Şimdi Mehut indiremedi. Torun. Torun alamadı. Şimdi Oreli, Oreli, Oreli anan Mamoy. Maç bitti. Nasıl kaybettim? Abi niye kaybettim? sıfır sıfıra kaldık. Yani ne alaka? Ay devam edebiliyoruz. Oh ne oldu ya? <laughs> Devam edebiliyoruz. Arkadaşlar sonraki maçımız gene Skandal'a. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve bay bay.